İhlas, Allah rızasını gözeterek, hiçbir karşılık beklemeden, menfaat beklemeden yapılan iş demektir bence. Ee, samimiyet çok önemli, dürüstlük, sadakat, devamlılık çok önemli bu konularda. Bunlar olmadan insanın ihlaslı olması beklenemez. Ee, Kimse Yok Mu Derneği'ndeki çalışmalarımız da bu ihlas sayesinde başarıya ulaşıyor diye düşünüyorum. Çünkü buraya gönül veren insanların hiçbir karşılık e, beklentileri yok, hiçbir maddi çıkarları yok. Makam, mevki, şan, şöhret e, beklemeden geliyorlar. Sanırım bu sadakat, bu düşünce de onları başarıya götürüyor diye düşünüyorum.